Merhaba arkadaşlar, Şok Spor TV 1903 kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Son dakika Beşiktaş'ta bir transfer gelişmesi var. Onu siz değerli Beşiktaş dostlarıma anında bildireyim dedim. Beşiktaş'ta Rosier'in bir süredir yollarını ayıracağını konuşuyorduk. Bugün arkadaşlar kulübe resmi teklif geldi. Fransa'nın Nice kulübü Rosier için Beşiktaş'a resmi teklifini iletti. Sezon sonuna kadar kiralık, sezon sonu satın alma opsiyonlu teklifini yaptı. Teklif 2.8 milyon euro. Beşiktaş kulübü de Nice kulübüne Rosier'le görüşebilirsiniz. Oyuncuyla anlaşırsanız bu transferle gerçekleşeceğini Nice kulübüne iletti. Şu an Rosier Nice kulübü ile görüşüyor. Bazı haberler geliyor. Rosier'in Nice kulübü ile de anlaştığı, Rosier'in Fransa'ya gideceğini konuşuyorlar. Rosier'e Türkiye'den de teklifler vardı. Trabzonspor teklifi olduğu söyleniyordu. Yunanistan'dan PAOK'un teklifi olduğu konuşuluyordu. Şu ana kadar en ciddi teklif Fransa'dan Nice kulübünden geldi. Burada yönetim, Beşiktaş yönetimi teklifi biraz daha yükseltebilir mi? Ona bakılacak. Rosier'le ama büyük ölçüde yollar zaten ayrılacak. Çünkü oraya Adana Demirspor'dan Svensson transferi gerçekleştirilmişti. Onur var. İki tane zaten sağ bek var. Rosier'in gideceği belliydi. Bekleyip göreceğiz. Hayırlısı olsun. Rosier için de hayırlısı olsun. Beşiktaş için de hayırlısı olsun. Büyük ölçüde anlaşıldığı kulüplerin Rosier'le de Nice kulübünün görüşeceği, oyuncuyu ikna edebilirseniz, oyuncu gelmek istiyorsa anlaşırız yönünde Nice kulübüne dönüş yapıldığı şu an konuşuluyor. Bazı gelen haberler de şu an son dakika oyuncunun da Nice kulübüyle anlaştığı, Rosier'in Fransa'ya en yakın zamanda gideceği şu an konuşuluyor. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar, dediğim gibi. Hayırlısı neyse o olsun. İki taraf için de, Rosier için de Beşiktaş için de. Beşiktaş'ta şampiyonlukta çok büyük katkısı vardı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Demek ki buraya kadarmış. Yolu açık olsun diyorum ben. Bu son dakika haberini hemen siz değerli Beşiktaş dostlarıma anında bildireyim dedim. İzlediğiniz için, destek olduğunuz için tüm Beşiktaşlı dostlarıma, arkadaşlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.